Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Bugünkü videomuzda sizlere ücretsiz bir şekilde U C alabileceğiniz iki tane uygulama tanıtacağım. Arkadaşlar bu arada iki saattir hapşırıyorum falan, e, öksürüyorum da biraz sesim gitti falan, kusura bakmayın sesim kötü gelebilirse, hasta oldum galiba, bilemiyorum. Arkadaşlar söylediğim gibi bu videoda iki tane uygulama tanıtacağım. U C kazanabileceksiniz o uygulamalardan. Ama sanmayın ki böyle on bin, yirmi bin, otuz bin U C kazanamayacaksınız. Sadece böyle Royal Pass'ınızı falan veya bin sekiz yüz U C falan kazanabilirsiniz. Yani o sizin emeğinize bağlı. Konuyu çok da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. YouTube kanalımda bilgilendirici videolar paylaşıyorum genelde. O yüzden YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlar kısmında da güzel bir yorum yapıştırmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hızlı bir şekilde uygulamalarımıza geçelim. Arkadaşlar bu uygulamaları indirmek için açıklama kısmından ve yorumlar kısmından indirme linklerine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan indirirseniz size daha çok avantaj sağlar uygulamalar. Şimdi ilk uygulamamız Gift Play. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Ve bu arada kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Yani kendi hesabıma göndereceğim U C'yi. Şimdi uygulamamız böyle bir şey arkadaşlar. Şurada mağaza var. Mağazaya tıklıyorum ilk önce. Söylediğim gibi açıklama kısmında ve yorumlar kısmında indirme linkleri var arkadaşlar. Oradan indirirseniz size daha çok bonus skor veriyor, yani puan veriyor. O puanlarla da U C falan alabilirsiniz. Şimdi mağazaya geldik. Şuradan U C var arkadaşlar. U C'ye tıklıyorum ben. Yani benim bir yüz otuz dört bin puanım var. Gördüğünüz gibi U C'mi aldım şimdi. Bekleyin, onu nasıl aktifleştireceğimizi öğreteceğim. Şuradan e, böyle Steam oyun kodları var. Şuradan da LoL oyunun şey puanı falan var. P U B G Mobile Lite'ın B P, B G'si mi ne öyle bir şey var arkadaşlar. Sonra da Free Fire'ın bir şeyleri var, puanları falan. Sonra çarkı çe-, çevirerek puan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Sonra da böyle, e, şuradan altın kazana tıklayarak buradan görevler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane görevler var. Bu görevleri yaparak siz altın kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi, e, birinci görev yaparsak buradan okuyabilirsiniz. Mesela şu İngilizce falan ama bunu şöyle üstüne basarak kopyalayarak Google çeviriciden çeviri yaparak görevler yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu, şuna tıkladığımız zaman zaten görevlere gidiyor otomatik olarak. Şimdi gold kazana tıklıyorsunuz. Görevlere gidiyor. Ben de öyle görevlerle falan, e, çalışarak bir günde falan yüz yirmi U C falan kazanıyorum genelde. Ama lütfen bana gelip U C falan demeyin. Çünkü ben de ne zorluklarla kazanıyorum. Kimseye kaptırmak istemem yani U C'mi. Siz de bu uygulamalardan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Mağazaya geliyorsunuz. yüz otuz dört bin puanınız olduğu zaman U C'nizi alabiliyorsunuz. Şimdi bu altmış U C tamam. Bu az diyebilirsiniz, tamam.
Arkadaşlar ona birazdan geçeceğiz. Ben biliyorsanız üç dakika önce yeni bir U şey almıştım arkadaşlar. Ne desem sizlere. altmış U C almıştım. Gördüğünüz gibi benim kodum gelmiş. Şuradan şu benim kodum, gördüğünüz gibi şu aşağıda bir kod yazıyor. Onu yakınlaştırmışımdır ben videoda. üç gün önce de ben altmış U C almışım buradan. Buna tıklıyorsanız, tıklıyorsunuz yani. Kopyalandı diyor. Etkinleştir diyorsunuz. Arkadaşlar sonra bizi bir tane siteye atıyor. Yani MidSpy sitesine. Bu MidSpy sitesi P U B G Mobile'ın kendi e, yarattığı bir sitedir arkadaşlar. Yani tam bir güvenilir bir site. Yapıştır diyorsunuz. Yani kendi otomatik kopyalamıştı. Sonra okey diyorsunuz. Aynen. Basıyorsunuz yani al diyorsunuz. Şu anda ödüller alındı diye bir tane mesaj gelecek bize. Benim telefonumun şarjı da zaten G G oldu. Gönderildi diyor arkadaşlar. Şimdi biraz da oyuna geçeceğiz. Oradan da U C geldiğini göstereceğim arkadaşlar. Yine ben altmış U C yine bir tane uygulamada atacağım. Şu anda altmış U C'mi kazandım arkadaşlar. Elime sağlık. Buradan altmış U C'mi çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Söylediğim gibi bu uygulamadan da U C falan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Biraz önce gösterdiğim gibi. Benim şu anda telefonun şarjı taktım ya. Şimdi şarjda falan video çekiyorum. Şuradan envanterda gösterebilirim arkadaşlar. kırk bir dakika önce U C almıştık. Onu da kendi hesabımıza yatırdık. Biraz sonra hesabımızı kontrol edeceğiz. Şimdi isterseniz sizlere ikinci uygulamayı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. İkinci uygulamamız P U B G Cash mı? P U B G Cash mı ne? Öyle bir şey arkadaşlar. Uygulamamıza geçiyoruz. Uygulamamız böyle bir şey arkadaşlar. Şuradan Pouts diye kısmına tıkladığımız zaman benim altmış U C'm var şu anda. Onu şimdi kendi hesabıma yatıracağım. Şimdi ben altmış U C'yi nasıl kazandım onu da göstereyim. Şu kod U C kodu yani biraz önce gösterdiğim gibi. Şimdi eğer siz ekstra U C kazanmak istiyorsanız arkadaşlar şurada benim kodum var. Şu kodumu yorumlar kısmında ve açıklama kısmında belirteceğim. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. O kodu kullanarak siz, e, benim kazandığım puanlardan yüzde yirmi kazanabilirsiniz. Böyle kodunuzu aldınız arkadaşlar. Yani, e, yani siz uygulamayı indirdikten sonra böyle bir alana geliyorsunuz. Sonra yukarıda hediye kutusu var. Onu yakınlaştırmışımdır ben videoda. Oraya tıklıyorsunuz ve benim biraz önceki kodum vardı ya, yani kullanabileceğiniz referans kodum. Yani onu şuraya yazacaksınız. Mesela U C kaç kaçtı yani ya, unuttum. Kontrol edeyim. Şuradan kopyala diyorum. Şuraya Yazacaksınız böyle. OK diyeceksiniz ve size U C'niz gelecek arkadaşlar. Ekstra U C gelecek. U C'lerimiz de şu yukarıda balance diye bir şey var. Balance mi ne öyle bir okunuyor galiba İngilizce. O dolduğu zaman, yani siz görev yaptığınızda o dolacak ve siz de U C falan kazanabileceksiniz. Şimdi siz görevleri falan yaptıktan sonra o doldu. Şimdi ne yapacaksınız? Account kısmına tıklayacaksınız. Şuradan şuraya I D'nizi yazacaksınız. Mesela ben şimdi I D'mi yazıyorum. Böyle I D'nizi yazacaksınız arkadaşlar. Sonra logout mu logout mu buna tıklayacaksınız. Ona tıkladığınız zaman size U C sipariş vereceksiniz yani. Öyle sipariş vereceksiniz arkadaşlar. Sonra sizlere bir saat ve iki saat içinde bildirim gelecek. Sonra posts mu ne böyle mesajlar kutusuna tıkladığınız zaman U C'niz gelecek böyle. Şimdi görevlerimize geçmeden önce bu U C'yi ben kendi hesabıma yatırmak istiyorum. Şuradan redeem diyorsunuz. Open in browser diyorsunuz arkadaşlar. Midspy hesabına atacak yine bizi. Oradan U C'mizi aktifleştireceğiz hızlı bir şekilde. Şimdi yine şuradan redeem code, yani şuraya şunu basılı tutacağız ve yapıştır diyeceğiz. Yok lan. Buna çıkacağız. Uygulamamızdaki şurayı kopyalayacağız. Tamam, kopyaladık. Şimdi buraya yapıştır diyeceğiz. Ve OK diyeceğiz. Sonra al diyoruz. Ateş Azat hesabı, yani arkadaşıma altmış U C gönderdim ben şu anda. Evet, gönderme başarılı dedi. Tamam. Eyvallah kanka Midspy. Teşekkürler kanka. Şimdi U C nasıl kazanacağız? Her şeyi yaptınız arkadaşlar. Uygulamayı indirdiniz. Benim referans kodumu kullandınız ve ekstra U C kazandınız. Sonra Get U C diyorsunuz. Platinum Task mı ne? Hangisine tıklarsanız tıklayın. Görevlerimiz var arkadaşlar. O, o, oradan görevleri yaparak puan kazanacaksınız. O puanlarla da U C kazanabilirsiniz. Mesela şimdi e, ilk görevden yüz elli U C kazanacaksınız. İkinciden yüz kırk bir U C. Sonra yüz yirmi, iki yüz yirmi beş U C. Şu plus iki yüz yirmi beşe tıkladığınız zaman sizi bir siteye atıyor. Oradan uygulamayı indireceksiniz. Görevleri falan yapacaksınız arkadaşlar. Buradan çıkıyorum ben. Yani görevler yazıyor arkadaşlar. Play, e, bu oyunu oyna demiş. Sonra on üç seviye yap demiş ve yeni bir, e, user, user mi ne öyle bir şey yap demiş. Bunu çeviri yaparak siz görevler yapabilirsiniz. Mesela bu uygulamayı indir demiş. elli altı U C'ymiş.
Bunu falan yaparak U C falan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu tarz videolar size sizin hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar lütfen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi isterseniz oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bize tamı tamına yüz yirmi U C gelmesi lazım. Onu da sizlere göstereceğim. Şu posta kutusundan falan mesajlar kutusunda U C gönderildi falan diyor zaten. Veya geldi diyor oyunda da. Ee, eğer inanmayanlar varsa videoyu ileriye sarsın ve U C'mi kontrol etsin videoya giriş yaptığım zaman. Oyunumuza giriş yaptık arkadaşlar. Benim oyuna başladığım zaman dört yüz elli beş tane U C'm vardı galiba. Onun, e, videodan ben ekran görüntüsünü alacağım ve şu anda ekrana yansıtacağım arkadaşlar. Oradan görebilirsiniz. Veya isterseniz videoyu ilk saniyesine falan sararak izleyebilirsiniz. Orada zaten göstermişimdir ben kaç U C'm falan olduğunu. Şimdi şuradan mesajlar kutusuna geldiğim zaman şuradan mesaj gelecek bize. Alışveriş özeti üç dakika önce U C göndermiştik hatırlıyorsanız. Ve benim bundan bir kırk beş elli dakika önce de göndermiştik. Çünkü sonra benim telefonumun şarjı bitmişti. Sonra kapandı ve videoyu yarıda kesmek zorunda kaldım. İnternet ben senin. Benim telefonumun şarjı falan bitmişti arkadaşlar. Orada da U C göndermiştik hatırlıyorsanız kırk altı dakika önceymiş arkadaşlar. Böyle falan U C falan kazanabilirsiniz o uygulamalardan. Lütfen yorumlar kısmında inanmayın falan diye yazmayın. Çünkü böyle on milyarca U C kazanmasanız bile hiç olmazsa Royal Pass'ınızı, Elite Royal Pass'ınızı falan kazanabilirsiniz o tarz uygulamalardan. Söylediğim gibi indirme linkleri açıklama kısmında var. Oradan indirebilirsiniz uygulamaları. Ve referans kodumu da bıraktım açıklama ve yorumlar kısmında. Oradan da referans kodumu kullanarak siz de yüzde yirmi benim kazandığım puanlardan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada videonun sonu olduğu için bir şey de göstermek istiyorum. Bu Ateş Azat hesabı satılıktır arkadaşlar. Almak isteyenler, e, bana Instagram'dan falan ulaşabilirler arkadaşlar. Instagram hesabım şu anda videoya çıkmıştır. Oradan bana ulaşarak hesabı alabilirler. Almak isteyen beş yüz T L arkadaşlar. En son fiyat beş yüz elli T L, dört yüz elli T L'ye de verebiliriz eğer çok ısrar ederseniz. Lütfen ama gerçek alıcılar gelsin. Çünkü çoğu kişi böyle şey diyor, bin T L'ye bile alırım kanka falan diye deyip sonra benden U C falan istiyorlar. Çünkü benimle iletişime geçmek için öyle şey yorum falan yapıyorlar yani gerçekten. Lütfen Instagram hesabım çıkmıştır. Oradan bana ulaşarak hesabı falan alabilirsiniz. Yani güvenli bir şekilde. Güvenli bir şekilde diyorum çünkü benim şu anda şükürler olsun on bir bin tane takipçim var. Yani kendi ismimi lekelemek istemem açıkçası. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım size bir fayda sağlayabilmişimdir. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hadi kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.